Oğlum çöreği atarız yerlerde.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine annem çörek atacak. Kuşur anam, yörük anam. Bakacağız bu çörek nasıl atılıyor, nasıl hazırlanıyor. Bize bir deyiver bakalım.
Atar şimdi görürsün sen.
Senit, saç hepsi hazır arkadaşlar.
Hazırlar, hazırlar görürüz.
Bakın burada çörek tespisi. Bunun adı ne? Çörek tespisi mi?
He, yağ getirmemişiz o. Allah yine hamuruna yap.
Çörek için yağ, zeytinyağı mı, normal yağ mı?
Zeytin zeytin.
Evet.
Zeytin zeytin silah var.
Sobamız hazır arkadaşlar. Bakın fırınlı soba bu, fırınlı. Fırınını da gösterelim. Şurada dengeyi sağlamak için, teraziyi sağlamak için anam taş koymuş. Şimdi evet, çörek nasıl atılır bugün hep birlikte detaylı bir şekilde göreceğiz. Bakın sobanın üstünde olmazsa olmaz güğüm arkadaşlar.
Allah aman.
Yani eskiden beri bu böyle bir gelenektir. Bilmiyorum sizler de yaşatıyor musunuz? Zeytinyağıyla mı yapacaksın, normal ayçiçek yağıyla?
Zeytin zeytin.
Doğal, orijinal, kendi kendi bahçemizin ürünü olan zeytinyağıyla yapıyoruz arkadaşlar.
Zeytinyağı dedim ya.
Bakın zeytini de hemen şurada gösterelim. Bakın doğal ve organik zeytin burada. Ondan topladığımız yağlarla, zeytinlerle, zeytinyağıyla yapıyoruz. Ne kadar yağ döküyorsun da bana?
Onu arayı bileyim bilmem dur bakayım ki şimdi açtım mı sen öyle gezdirdim mi? Tespinin gibi.
Yani ta tabanı yanmaması için mi yağ katıyorsun? Önce tepsinin dibine yağ dökün.
Yap, yapışmasın yapışmasın.
Yapışmasın diye. Burası çok önemli arkadaşlar.
Ha.
Çöreğin dibine yağ katmazsanız yanar, yapışır dibine.
Hamur, hamur yapışmasın diye.
Hamur yapışır dibine diyor. Bakın usta kuşuru. Usta sen kaç yıldır çöreği atan?
Ne bileyim be. Benim çöreği attım yoksa.
Her bayramda çöreğini atar, mezarlığa gider anam.
Benim benim şöyle attığım yıl sayılmaz.
Gerçi bu bayramda herhalde gidemeyeceğiz yasaklardan dolayı.
Geçen sene de gitmedik herhalde. Gittik mi de aklımda yok.
Geçen yılda gidemedik.
Gittik mi de aklımda yok hala.
Korona biter de inşallah bir rahat ederiz.
Vallahi çok oldu. Çok ettik ya. Neyse yapıştırmaya olalım. Bismillah.
Çörek hamurumuz hazır. Çörek tepsimiz hazır. Her şey hazır.
Bunları, bunları ben oraya geçireyim şimdi sen. Oradan kardeşim de sen anlaman gibi. İki saat.
Suyla bardağla ne iş görün?
Şimdi göreceksin ne iş gördüğümü.
Susam da var arkadaşlar. Gerçekten susam çöreğin olmazsa olmazı zaten.
İyi, burada darmış o.
Evet, nasıl yapılıyor? Bakın hemen hamur getiriliyor tepsinin içine.
Dur bakayım. Bismillah, bismillah. Allah bu hamur dağılmayacak. Hamur pekire akşam çıkarıversin olmam.
He, buzdolabında kaldığı için hamur arkadaşlar biraz sertleşmiş. O yüzden yani yayılması biraz zor oluyor. Ama anam bu işi başarır.
Ben onu akşam aklıma geldi de hayır yarın da bir gün de atarız dedim. Senin demesen de
Tepsiye göre ayarlanıyor arkadaşlar. Bakın her tarafı aynı incelikte, kalınlıkta olacak. Değilse bir tarafı pişer, bir tarafı yanar. Olmaz yani. Hepsinin
o o gene yanım yapışır biliyorum Allah esirgesin.
yo yo sen e, iyi söyle, iyi olsun. Yani güzel pişer inşallah. Yani bunu iyi ayarlamak lazım. Bak. Bütün her tarafı eşit bir şekilde yaymak lazım. Değilse olmaz arkadaşlar. Bunun hamuru da özel yoğruluyor değil mi?
He he ötekinden ayrı vurulu bu.
Evet.
Katkılı katkılı içi.
İçi katkılıymış arkadaşlar. Çörek hamuru ayrı yoğur, bazlama hamurundan, ekmek hamurundan ayrı yoğruluyor. Öyle diyor usta başımız Kuşürü.
Şimdi
O bir yörük kadını yıllardır böyle.
yapıştırırsın dedi.
Evet, susamları da görüyorsunuz. Susamları da ekti. Susam değil değil mi? Sizin adınızda küncü diyorlar.
Ben küncü derim, susam da derim, küncü de denir ona.
Küncü daha çok küncü adıyla biliniyor yörükler arasında.
Lekilmedi ki. Elim,
Titretsen anne şey tabağı.
elimi lekeceğim şimdi yabana dışına dökülürse yanır gider.
He, kenarlara ekmiyorsun yani, kenarlarda küncü yanıyor.
El, yan dışına giderse, tespinin içine giderse yanır da. Bak ekiştirip atır ha ne bileyim.
Bakın gerçekten büyük emek istiyor arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. En ufak hatada
At, at, atması gereği hiç pişirmesin diye. İyi bu döküldü bile ötüyor.
pişirmesi için de sobanın tavlı olması mı gerekiyor?
Tabii ki.
Tavlı, evet, bizim soba şu an tavlı zaten. Bakalım içine. Evet, bakıyoruz. Gayet tavlı. Biraz alevli, birazdan o alev azalacak. Çok alevli olursa yanar.
Fazla bir bura kalsın hele zaten küncü sıcak.
Onu da yarın atarsın hadi o çöreğe, küncüyü. Bakın yağın içinde çörek yüzmesi lazım arkadaşlar.
Birazını yarın, birazını bir gün, birazını her gün.
Yağda yüzmezse yanar ya da yapışır.
Yapıştı mı bilmem Kerim ortası herhalde öyle oldu gibi oldu.
Yo yo bir şey olmaz inşallah.
Bakacağız hep birlikte şimdi nasıl pişecek, nasıl atılacak.
Ben atacağım, sen pişireceksin.
Yok, ben sadece video çekiyorum.
Ben, ben ateş, ben ateşe,
<laughs> Bütün işler sana ait. Bakın arkadaşlar, bardakla desen yapıyoruz.
ateşe dayanamıyorum.
Önce bardağı suya batırıyoruz yapışmasın diye. Bakın böyle herkes için bir dilim olmak üzere bardağın ağzıyla dilimle, dilimlere mi ayırıyorsunuz?
Dilim ayrıldığından değil öyle böyle, böyle üstün tabii.
Daha mı güzel pişiyor bardakla yapınca? Bardaksız, bardaksız hiç bardak yapmasanız.
O zaman da başka şey yapacağım.
Yok yani direkt bütün olarak koysak sobaya.
Bütün olmuyor işte, böyle arası açılacak.
Neden olmuyor?
Bunlar altına yağ girmez.
Yağ girmez dediler kendileri.
Atılmaz, pişmez bir şey, pişerken su aşırmayanı.
Bakın bardakla desen veriyoruz arkadaşlar. Yani burada hava, e, yağ o deliklerden girip her tarafının güzel bir şekilde kızarılması, kızarması sağlanıyor.
Ha, olduğundan dur. Ee, hamuru Kerim, hamur soğumuş su. O hamur bana var sen ya, o hamur hamur.
Tamam, burada ekstra hamurumuz var. Al. Ben de yardım ediyorum anama.
Görüm o hamur deminden çıkmış ora, ora hindi orada.
Az mı olmuş ya? İlave mi yapacaksın?
Yo yo. Buranın yağını, elimin yağını sileceğim.
He, bardağın yağını oraya koyacağım.
Elimin yağını sileceğim de o hamur ötekinden oğluğun olmuş olsa azıcık beklesek hamuru yumuşayacakmışmış ha güzel.
Tamam, her neyse.
Oldu hali
Bugün acele ettik.
Neyse olsun, bir şey olmaz onunla. Olduğu kadar olsun hamur.
Sobayı da sökmek üzereydim arkadaşlar. Son kez e, havada işte biraz soğuk gitti, sökmedim.
Tek hamur. Tek hamur birbirine yapışmaz.
İşte babam da hasta olduğu için onu, o yüzden sökmedim.
Hani be.
Normalde sökmem gerekiyordu.
Oğlum bana buraya bir içinde kaçtıydı oğlum.
Nisan ayındayız ama e, soğuk gidiyor havalar. O yüzden e, sobayı sökmemiştim. İyi ki de sökmemişim. Anamın bu lezzetli çöreğini e, yiyeceğiz inşallah.
Hamur yapıştı.
Hadi sobaya nasıl yerleştiriyorsun?
Dur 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 aç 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 aç. Aç git buraya.
İnce ince çalı mı vurmak lazım sobaya?
İnce de vuracağız, yoğun da vuracağız. Dur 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 dur.
Evet, çalılar orada hazır zaten.
Ben buraya bir ayar, buraya bir ayarlayayım.
Ben akşamdan akşamdan biriktirdim çalılar oraya. Evet, üstüne de yağ döküyoruz bakın. Üstü de yanmasın. Çok yaptın ya bence ya. İflas ederiz biz böyle gidersen.
Ettik, ettik bile ettik de ettik hadi bile.
<laughs> Yağ kalmadı arkadaşlar.
Canım bardak almadan değeri var. Sistemden baba duymaz.
Neyse ama çöreğin güzel pişmesi için yağın fazla olması gerekiyor arkadaşlar.
Kerim burayı sana, sana burayı o şeylendireceğim.
Ayarlı olması lazım. Evet, fırının içinde arkadaşlar soba eğri olduğu için taşlarla terazisini alıyor anam.
Yine verdiysin burayı.
Evet.
Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim Rabbim.
Şimdi burada kaç dakika pişecek bu?
Bunu da gayrı sen tut. Ben gayrı bilemiyorum, anlayamam.
Evet, fırına koyduk çöreği.
Dakikadan saatten.
Pişmesini bekliyoruz.
Gel baltıra oldu.
Çöreğimizi ara ara kontrol ediyoruz. Çünkü yanabilir.
Açar mı?
Aç aç.
Evet, çöreğimize bakıyoruz.
Bayağı kaynamaya başlamış değil.
Döndürüyoruz arkadaşlar. Biraz beri çek de şöyle orada karanlık gözüküyor.
Kerim o.
Evet, bakın pişmeye başladı.
Kerim var. Ee, yavaş yavaş bitsin ölmez.
Yavaş yavaş çeviriyoruz. Az sonra tekrar yine bakacağız. Ateşimizi kontrol edelim. Ateşimiz nasıl? Sobanın tavı.
Açma dur açma.
Evet, gerçekten harika.
Açma kapat.
Harika yanıyor soba.
<laughs> Ulan kapat ya bana gel.
Kuru odun olunca arkadaşlar süper yanıyor.
Şimdi bana etti.
Evet, güğümde de su ısınıyor. Bu sıcak suyla işte çayınızı demleyin, yemeğinizi yapın, bulaşığınızı yıkayın.
Biz oncağızlar etmeyiz haydi kafanı yorma.
Gerçekten yani çok kullanışlı bir soba. Herkese tavsiye ediyoruz sobayı. Biraz evin içini kirletiyor ama o da olacak o kadar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yine ara ara biz e, çöreği pişip pişmediğini kontrol edeceğiz. Çöreğimiz pişmeye devam ediyor. Biz bu arada sobanın e, odununu atıyoruz. Çili atıyoruz arkadaşlar.
Bu, bu ne oldu aynı.
Kol, kolay yanabilen çiliden atıyoruz. Halk, siz burada çili mi diyorsunuz? Bu yörükler çili mi diyor? Çalı, çili.
Çalı çili kırgala.
Gırgala. <laughs> Gırgala. Yeni bir Türk Dil Kurumu'na yeni bir kelime daha girdi arkadaşlar. Gırgala.
Kelime, kelime elime battı olsa.
Sobanın tavuğunu iyi ayarlamak gerekiyor.
Dur bundan başka atmayalım yeter. Şimdi cihara da yakarız ekmeği.
Cayra da yakmak. Cayra da yakmak deyimini de duydunuz burada. Gerçekten e, tam bir anam kültür hazinesi.
Şey, tuğu taşlanmış.
Neyse bir şey olmaz ondan.
Oraya yükseklik verir şimdi. Şöyle hiç kapatayım da çıkaralım bakalım nasıl olmuş.
Tamam, bakacağım şimdi, bak bakalım bir kontrol et.
Nasıl, nasıl olmuş bir çek, çekelim dışarı. Hani be benim de çıkardı.
Açıyoruz. Evet, açılışı yaptık.
Bilmiyorum dur kerim.
Yanmış bir taraf sanki, kızarmış gibi. Çevirmek gerekiyor çünkü.
Çevirmek değil o.
Evet arkadaşlar.
Oy ha pişmiş dur.
Çöreğimiz gittikçe güzelleşiyor. Pişmeye başladı.
Bu tarafı bu her yanı bir pişmiyor.
Kızarıyor.
Hiç her yanı bir pişmiyor.
Kenarları biraz daha fazla kızarmış. Ortası biraz daha az pişmiş.
Dur bakayım bir kaldırabilirsek bir bakalım bakayım. Bir de bak. Kalktı şu
Göster bakayım altını. O altı güzel. Biraz
az, az öyle gibi ben de göremedim.
üst.
Burayı tane gel buraya. Orada, orada pişmiş.
Orası iyi iyi güzel. Gayet güzel.
Buraya azıcık daha pişecek orası.
Ortası mı? Dış, üst, üst tarafı mı?
He he dur. Durun derimi cehre de yakarız ama.
Cayra da yakar diyor elini.
Taşınmam mı? Oraya olmuş haydi oraya koyacak. Ta oraya öylece koyalım. Bu delikli yerden bura altına altına. Şu tarafını koyalım.
Tamam, o taraf çiğ kalmış. O taraf ateşin olduğu tarafa doğru koymamız gerekiyor.
Gayet mükemmel bir çörek oldu. Anam yapar da olmaz mı ya?
Dur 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 dur.
Eline sağlık.
Şöyle şöyle kondu mu dur.
Allah senden razı olsun.
Şöyle kondu mu biraz bir şöyle hem biraz ma. Ah.
Evet, yine ateşten tarafa çiğ tarafını getirdik.
Ha. Ha, böyle. Böyle bir şey yeter, başka odun da.
Bekliyoruz arkadaşlar yine pişmesini.
Başka odun da atmayalım. Kapağı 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 ver bana.
Üstüne arkadaşlar çöreğimiz pişti. Üstüne su damlatıyor anam. Yumuşak olması için.
Ama gene çiğlik var mı bilmiyorum.
Ve tepsi üzerine kapatıyor. Bu ne kadar bekleyecek buraya burada?
Ne zaman açarsan o zaman artık. Sen açağa duracak, başka kendisi açılacak değil.
Daha mı yumuşak oluyor bu şekilde?
Böyle olacak diye yaparız işte Kerim. Hoca durmasın o zaman senin ocağı mı yemekleyelim?
Arkadaşlar çöreğimiz hazır bekliyor.
Hemen mi?
Biz şimdi bazlama da atacağız.
Ateş geçiyor belki ki bazlama atayım ben.
Sonra çöreğimizin tadına bakacağız.
Birer bazlama atayım da kaldıramayız.
Hepsini hazırladığımız zaman.
Allah'ım koca hiç şey.
Çöreğimizi e, beklemeye almıştık. Şimdi anam açacak. Açacak, bakacak nasıl olmuş.
Köyün çöreğe taktık hay. Açayım mı?
Aç. Evet, çöreğimiz e, ha, hazır. Servise hazır.
Bismillahirrahmanirrahim. Şura kabarık gibi olmuş bak.
Evet, bakın nasıl kızarmış arkadaşlar. Gerçekten yeme de yanında yat derler ya.
Niye kadar da güzelmiş bir şeydi.
Yani ben bu kenarlarını çok seviyorum arkadaşlar. Gevrek yerlerini. Ortasını Boran yesin. Burada yeğenim var. O yesin.
Haydi haydi yeter.
Boran sen de çayları koy.
Haydi la oğlum. İyi elimi de ağzıma kattım ülke.
<laughs>
Kaldırayım mı? Kerim sıkmam Sen benim sıkmam tadı.
Tadına bak bakayım nasıl olmuş. Tadına bir bak çöreğin nasıl? Güzel mi?
Güzel güzel güzel.
Harika yani gerçekten emek verdik o kadar. Lezzeti de bir ayrı oluyor arkadaşlar. Satın alma keklere, pastalara benzemiyor hiç. Bunun emeği olduğu için tadı ayrı oluyor.
Boran.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Hepinize çok teşekkürler. Lütfen YouTube kanalıma abone olun ve videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.
Aynen dün gibi tadı.